Buralara doğru gitmiyor ya koymuşum bir tane.
Abi Sarıkır bak eskiden çok gökleriyle kırıyordu. Urfa'dan getirdiği gökler kanatlar ya.
Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin.
Şimdi bu yavru maşallah.
Aferin sana, aferin sana.
Daha daha
Maşallah maşallah.
Devamlı buna var ya düzenli antrenmanı ver, bu
Olacak, olacak inşallah.
Maşallah güzel güzel.
yavrum çok güzel olur.
Güzel maşallah.
E, bir on tane de çekmedik ha. Bayağı ben dedim.
Evet.
Bugün sizin şansınıza kupaya attığımız oynamadı. Hani istediğimiz gibi oynamadı. Öyle izleyelim de. Bak şu abi de kuşçudur. Şu binanın kapıcısı.
Geliyor Arap geliyor.
Binanın kapıcısı. O da sürekli kuş seyreder.
Kesiyor oradan baksana.
Vallahi ben ondan para alacağım artık. Bedava sinema izliyor burada. <laughs>
<laughs> Öyle bedava yok ya. Sen
Ay, ama çok iyidir ha. Şeker gibidir.
Valla böyle filo gezdim mi kerkene.
on bir gibi arabanın yanına geldi. Böyle bir şey yok ya. Araba nasıl biliyor musun? Yıkamışlar resmen arabayı.
Ben bir ara Türkiye canlı yaptım.
Hadi kır kır belini. Kır belini.
Kardeşim bak. Osman Elbaş benim mahallemin adı.
Gel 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 gel.
Bu olur. Nuri.
Aa,
Heh.
Bu kuş olur. Bak
benim dedim ki ya bir yere gelirken
Abi bütün ustalar burada. Bu Arap olursa olur diyorsa.
Olur olur güzel güzel maşallah.
oradan hemen beni bu
Olur olur.
Hayvanın şeyi var yani adamın.
engelliyor. Osman abi ben ne abi
Gideri var. Şimdi yurt dışında da. Bunlar
Nuri görüşürüz.
Hadi görüşürüz Ayhan'ım. Allah'a emanet.
Kaçırdın tabii.
Alt tavan taklayı kaçırdık. Olsun.
Nuri. Hizmet.
Bu arada herkes hoş geldi. Arkadaşlar Ahmet Maraşlı abi, Sakarya Adapazarı'ndan Murat Çakmak abi, Erdal abi, bizim
Erdal Kahraman.
Murat Yılmaz.
Murat Yılmaz abi kuşumu puanlamaya geldiler. Kuşumuz istediğimizi yapmadı. Bizim mahallemizden yine Ayhan kardeşim burada.
Güzeldi, güzeldi maşallah. Kuş güzeldi.
Kuş güzeldi, güzeldi.
Güzel güzel güzel.
Şu,
Olur.
Güzeldi abi.
O toparla.
şu Arap'ın daha bir güzel olur.
Bu Arap Arap da işte yarım saattir uçuyor.
Kuş güzeldi, olur.
Bakın atışlı matışlı geliyor. Onu seyrediyoruz. Dostlar böyle yani bizim kuş işi böyle. Yarışma günü de şans işi.
Tabii.
Yarışma tamamen şansa.
Aynen öyle.
Nasip abi, nasip.
Aynen öyle.
Bu araba düşüyor var ya.
Aynen abi. Kapı ziline arkadaşlar e, TikTok'tan tanırsınız Ahmet abi de. Gerçi bütün sosyal medya platformlarından tanırsınız. Kapı ziline kanadı vuran kuşu anlatan abimiz. <laughs>
<laughs> Kim o? Kim o diyor bir şey yukarı aşağı.
Kap Abi şunu bir daha anlatır mısınız?
Kim o?
Sana zahmet olacak ama. Me- mevzu nereden aklıma geldi benim ya?
Bak atladı kuş Nuri.
Bak bak kuş atladı bak kuş atladı.
Geldi, sen kuşu çek oğlum.
Atıyor mu? Evet, kuş atlıyor arkadaşlar.
Bak şimdi taban dönsün çok güzel fışkırıyor dostlar. Yavru daha harika.
Döndü, neyse sen anlat, ben yakalarım onu abi.
Tamam.
<laughs>
De biraz.
<laughs>
Bizim, bizim İstanbul'da bir abimiz var Sarıgazi'de. Bu biraz da böyle şeyi sever, martabalı. Bir tane sarı kır uçuruyormuş İzmir tabiri söyleyeyim İstanbul'da Sabini. Kuş oyuna çok sert geliyor. Bu gecekonduda oturuyor Sarıgazi'de bir mahallesinde. Köşede de tam bunun eve dönen yerde bir beş katlı bina var. Kuş her gelişinde kanadını zillere basıyor. O üçüncü kattan da Emine teyze çıkıyor. Kim o kim o kim o aşağıya. Ondan sonra bir daha kuş oyuna gelecek. Bir daha kadın çıkıyor. Aşağıdan zile basan tabii. Bizim abi de demiş ki ya kuşun en son kanatlarını keseyim demiş ya. Sürekli kadını rahatsız ediyor. Dedim ki abi iyi de hep aynı zile nasıl denk getiriyor? Vallahi dedi o da kuşun mahareti dedi ya.
Bunu kuşum var.
<laughs> Çok da şeydir o abi.
Abi.
Şimdi bu videoyu izleyenler bazıları ya işte bu geldi mi?
Sanki bak kuş geldi.
Ha, kuş uçuruyorlar. Şimdi bazıları diyor ki kurgu olabilir mi diyor.
Arap
Gerçeklik payı var mı diye soruyorlar.
Yok yok gerçek değil ya. O şey ya.
Espri ya. O
Nerede
Ha, es.
espri abi.
öyle gelse ben de dokunacağım.
E bir tanesi de uçağa vuruyormuş kafasını.
Ha.
O şey o, o Kayseri'de.
O farklı ya. O. Adam el freni çekiyor havada.
Bizim Topal Mustafa abi vardı.
<laughs>
O el freni çekti, uçağı durdu. Bir çakmaklar uçuruyordu rahmetli.
Havada el freni çekiyor duruyor araba.
O benim iyi abimdi Topal.
<laughs>
Mekanı cennet nur içinde. Bir kirli uçuruyor çakmaklı yani Ankara Murat abi de Ankara'da kirli derler o kuşa. O kuşlar güzel oynuyordu ama dediğim olay sene bin dokuz yüz seksen dokuzlardan var. Kuş oyuna bir giriyor. Bunun evi de bizim Aktepe'de en tepede, tamam mı? Uçaklar geçerken bunun oradan irtifa düşürerek havalana doğru gidiyorlar. İnmek için belli bir seviyede iniyorlar.
Evet.
Kuş oyuna bir giriyor Murat'ım, uçağın burnunu bir sıyırınca pilot el freni çekmiş. Uçak havada titriye titriye duruyor, tamam.
Kaçır kuçur böyle.
Böyle aşağı diyor kalkmış bakıyor diyor, Rayban gözlükler, beyaz gömlek diyor, bura apoletti diyor.
He.
Böyle yaptı diyor, böyle camdan diyor, böyle yaptı diyor. Ben de diyor bakıyorum diyor böyle yukarı. Yolcular da yandan aşağı bakıyor. Uçak diyor, <laughs> uçak da diyor titriyor duruyor diyor Ahmetciğim diyor. Kuş diyor bir beş dakika daha gezdi gezdi. Bir daha geldi. Bir daha diyor uçağın önünü diyor sıyırdı diyor. Pilot alkışladı. Dedi ki diyor yolcuları bırakayım ben geleceğim dedi diyor. El salladı diyor. El freni indirdi gitti.
Kornaya bastı gitti diyor. <laughs>
<laughs> Rahmet.
Ha. Bu Kemal Sunal'ın filmlerini ne kadar izlersin gülersin ya.
<laughs>
Bu, bu da öyle yani.
Yani.
O daha tabii bir tatlı anlatıyor da.
Bu, bunu da hep ne zaman dinlesem gülüyorum yani.
Aynen.
Ha.
<laughs>
Değil mi?
Ha.
Rahmet. Çok, çok iyi bir insandı ya. Öyle bir neşeli adamdı. Nur içinde yatsın.
Havada diye bir ses diye kaçır kucur diye el freni zor durdurmuş.
Uçak diyor bir titredi, bir titredi, bir titredi abi.
Zor durdu diye. <laughs> Sonra dırt tırt kornaya bastı ben geliyorum.
<laughs> Ben de bir yolcular indireyim geleceğim.
<laughs> Gitti diye. <laughs>
Kuşa dayanmıyor değil mi bu?
Kuşa, kuşun üstüne oynuyor ama yani biraz daha uçmasını istiyorum ben.
Yok yok sen kuş açma açma. Açma.
Ha.
Ama güzel bak şimdi yerse bir tabağını çek millet görsün bak.
Bak gezmeye başladı.
Arkadaşlar dediğim gibi bu iş dostlarla güzel bak. E, yalan dünya, kimseyi kırmaya, incitmeye gerek yok kuş. Kim de oynuyorsa onu alkışlamak lazım. Çünkü maça gidiyorsun para ödüyorsun, tuvalete giriyorsun para ödüyorsun, yemek yiyorsun para ödüyorsun. Bence bedava yaptığın en büyük zevk bedava yaptığımız daha yaptın derken genel konuş. Kuş yani gelip bir de adam sana elinde ne varsa bak Nurettin dünyaları getirmiş önümüze, yediriyor içiriyor. Bir de kuş seyretiyor.
Allah razı olsun.
Bir de keyfi.
Kesene bereket abi.
Ya şu mutluluğu hiçbir yerde bulamazsınız ya.
Helal hoş olsun abi. <clears throat>
Onun için dostluk kuştan gele.
Dostlarla güzelmiş.
Bir gel bak oraya oynadı, senin çatıya oynadı. Oraya. Çok güzel bir Arap yavru ya. Bak şuraya bir gelsin çek videosunu arkadaşlar.
Ya bu yavru ışık veriyor yani. Bu diyor ben olurum diyor.
İnşallah abi.
Baba beni uçur, ben diyor oynarım diyor. Neşet Ertaş ne diyor? Yeğin olur kara kuşun oyunu diyor. Tabii.
Ha öyle değil abi.
Şimdi bugün de bugün de sizin şansınıza bu kadar uçtu.
Şarkısı bile.
Gö şeyde kanadının altında yara var bu kuşun.
Arabın mı?
Ha.
He.
Yani bu acısından dolayı mı fazla uçmuyordu? yirmi yirmi beş dakika uçuyordu.
Ama ya çok cilveli.
Ama yarayı kurutmuş.
Ya işte iyileşir o da şey gibi ya. Kuşta yara çabuğu yeter ki enfeksiyon kapmasın. Biz ona şeye neokap sıkıyoruz.
Yok, kuruttu gitti. Ya inan hiçbir şeyde sürmedim ha.
O mikrop zaten kaldıracak vurdu mu şey yap.
Niye kapsın daha iyi.
Tabii.
Kendi kendine kuruttu
Daha
Bak mesela
yarasını.
hız, hızlandırıyor.
bizim Adapazarı'nda dostlarımız vardı işte Murat. Yılların dostuyum arkadaşım.
Aynen.
Biz oraya giderdik mesela rahmetli Cavit abiler, Mehmet amcalar, Macir Hüseyinler. Yani neler vardı mesela ne insanlar.
Sen Adapazarı'nda da bayağı kaldın galiba abi.
Hep kendileri. Adapazarı'na çok takıldım. Ben her hafta neredeyse oradaydım ya Adapazarı tabii.
Evet.
Çok orada dedim ya bir sanayici bir abimiz vardı rahmetli Cavit abi.
Çok ayrıldı değil mi?
Onun yanına gider gelir. Çok iyi insan.
Bir anda çok acayip değil.
Yani dosttan gelen, kuştan gelen dostluklar çok önemli. Biz de çok şükür e, buna sahip olmaya bakın Nurettin ben seni kuş olmasa nereden tanıyacağım, nereden?
Yani işte olunca
Evet, kuş sayesinde birbirimizi tanıdık.
Tabii, tabii.
Aynen öyle.
Kuşla gelen dostluk arkadaşlar. Gerçekten onun için kuş e, bugün Nurettin oynar, yarın Murat da oynar, öbür gün Erdal da oynar. Bu kim oynuyorsa gidip seyredip bir de maşallah çekebiliyorsa ne mutlu bize yani.
Tabii.
Olay o.
Aynen öyle.
her zaman
Kuşla bir de yarışlar mesela
Eyvallah abi ağzı.
alalım.
kuşunu daha da ileri götürür.
Mesela işte evde, evdeyse zaten sıkıntı yok.
Kaliteli yarışlar rekabeti arttırır.
Evet evet.
Yani insanlar daha da bilgileniyor mesela. Artık teknoloji çağında bak telefonda herkes herkes dünyanın öbür ucundan bile görebiliyor.
He? Görüyor musun? İyi görüşüyor. Şu anda çok ilgilenemiyorum.
Bugün de buraya geldik. Nurettin arkadaşımız güzel bir beyaz erkek uçurdu.
Şu anda çok ilgilenemiyorum ha.
Biraz enseye düşmüş. Dişi belli çok takılıyor.
Evet evet.
Güzel ses solu güzel bir on tane yazdırdı.
Bu saat yok mu adam?
on iki tane mi ne yazdırdı? on on bir mi? Tam onu bilemiyorum. Oraya paylaştı. Onu güzel inşallah daha da iyi olur. Nurettin de başarılı bu işe emek vermiş.
Vallahi çalışmalar devam. Yarış artık.
Yani gönülden emek vermiş. Geçen bir gitti Mardin, Diyarbakır, oraya bura bütün doğuyu turladı geldi. Yedi ciğerleri, kebapları. <laughs> Biz de burada çiğ köfteye daim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah abi.
<laughs>
Şu kuşun gelişlerini gidişlerini bir yakalayayım birkaç tane.
Bak Murat Çakmak da
Bayağı bir geldi gitti arkadaşlar, çekemedik.
Murat Çakmak arkadaşımız da Adapazarı'nda derece yapan, kupalarda şampiyon olan.
O, o zaten meşhur ya. O bunda ne var bilmiyorum. Bunun videosunu çekiyorum, patlıyor videolar. Senin videon da aynı şekil. Başka yere gidiyorum, video çekiyorum, pek patlama olmuyor.
Biz sevecen insanlar. İnsanları çekiyoruz oğlum. Mıknatıs var. Tabii öyle.
Ha.
Gerçek. Ben bir yere gittim. Bir arkadaşla anlaşmazlık varmış. Ben dedim dur ben hallederim ya. Dedi aman gitme dövüşür. Ya dedim ne olacak bu selam. Bir gittim bu dükkan şeyi aldım verdim çıkınca. Bir hale ortalarına ikisi de beni sevdi ya. <laughs> Biri beni attı, öbürünü attı. Ortayı bulduk gittik. Ya güler yüz sosyal daha gerisi. Gerçek.
Aynen abi.
Yalan.
Kuş geliyor mu hep?
Şu ara bir gitse de çektim.
Güzel güzel.
Dün uçmuyordu, bugün de şey yapıyor.
Ben bunu şöyle temiz taktı. on metre sırada konuyor. Bir tane abi kolana giriyor bir tane. Ya bir tane güzel olmaz ha. Baştan sona gidip seyredip onun yani. Böyle olmaz. Güneşle bahar gelmiyor.
Evet arkadaşlar, misafirlerimize bir kuş seyrettirdik. Yerine de indi. Bugün bayağı iyi atışlar matışlar yaptı yani. Abi tekrardan hoş geldiniz. Bu videoyu da burada sonlandıracağım.
Güle güle oynasın.
Nasıl abi, Arap olur diyorsun?
Güzel Arap güzel Arap.
Olur olur, güzel güzel.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel olur Arap.
Olur olur. Üstüne yükten olur bu kuş.
Maşallah.
Arap vallahi ışık yakıyor güzel.
Heyecanlı kuş.
Heyecanlı evet.
Aynen.